Diyalog, kullanılan dil, seçilen kelimeler. Özgür Özel biliyorsunuz komisyon meselesi başta işte İyi Parti keşke komisyonda olsaydı gibi tabirler kullandı. Müsavat Dervişoğlu da komisyondan derhal çıkmalılar diye uyardığında yine ona benzer tabirler kullandı. Hani kırıcı sayılabilecek, İyi Parti'nin tabanını da etkileyebilecek sözlerdi bunlar. Keza Gelecek Partisi için de benzer, ona da geleceğim birazdan ama bu söylemler başta olmak üzere baştan beri bir ittifak mantığından ayrı, bağımsız bir yol mu izledi şu anki ana muhalefet ve onun sonucu olarak mı acaba bu tarz eleştiriler, bu tarz fotoğraflar sürekli gündemde? Ne düşünüyorsunuz bir İYİ Parti temsilcisi olarak?
Şöyle, şimdi bir genel başkanımızın ifade ettiği bir muhalefet tarzı var. Bunun adını da bütünleşik muhalefet olarak ortaya koyduk.
Bütünleşik.
Dedi ki ben bir siper kazıyorum, Türk milletini davet ediyorum. Biz durduğumuz yerde duruyoruz. Zaten İYİ Parti'nin kuruluş e, serüvenini incelediğinizde zaten iktidarın sürekli karşısında olmuş bir siyasal kültürden geliyoruz. Her ne kadar eski yol arkadaşlarımız bugün iktidarla bir arada olmuş olsa da İYİ Parti'yi bir araya getiren Türkiye'nin yaşamış olduğu o zorluklar. Tabii ki renkli ifadelerden bahsetti evvel, az evvel İsmail abi. Eğer bu renklilik olmazsa zaten bir tek parti hüviyeti olur. O zaman farklılıklarımızı ortaya koyacağımız bir alan da olmaz. Biz İYİ Parti olarak Türk milletinin içinde biriktirmiş olduğu o birikim ve feraseti dile getiriyoruz. Hı hı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de arzumuz bu ihanet komisyonundan ayrılması. Yani burada Abdullah Öcalan, yani terörist başı, cani Abdullah Öcalan özneli bir yapının içerisinde ol- olmasından dolayı da bir üzüntü duyuyoruz.
Ya ittifaka da başından beri sanki bu komisyon olmadan da mesafeliydi Özgür Özel yönetimi Kılıçdaroğlu'ndan ziyade.
Çünkü tabii ki kesinlikle, ama şöyle tabii burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisinde yapısal sorunlar var. Biz daha önceki programlarda da ifade ettik. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisindeki bu sorunlarını çözmesi ve bütüncül bir yapı ortaya koymasını arzu ettiğimizi dile getirdik.
Anca o zaman bir ittifaka yaklaşabilir diyorsunuz.
Tabii ki Türkiye'nin Cumhuriyet, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi her ne kadar yüzde otuz oy almış olsa da maalesef iktidarı değiştirecek o çoğunluğu sağlayamıyor.
Tabii bu sistemde olmaz.
Dolayısıyla farklı siyasal partilere de ihtiyaçları var.
Hı hı.
Bunlarla da eşgüdümlü bir metot uygulamalı. Özgür Bey son yapmış oldukları, yani Kemal Bey'le yarışmış olduğu kongrede ana mottosu daha soldu. Bakın burada biz, yani burada dört konuğuz, dördümüz de aynı gelenekten geliyoruz. Bizim sola bakış açımız bellidir. Ama solla bir e, işbirliği yapmayacağımız anlamını da taşımaz.
Evet.
Ki geçmişte biz Türkiye'de e, bir rahatlamayı Sayın Kurucu Genel Başkanımız Meral Akşener'in öncülüğünde bunu bir sağlattık Türkiye'de. Ama e, Şu yaşadığımız Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ortaya koymuş olduğu yapıyı maalesef değiştiremedik. Gönlümüz, arzumuz bu yöndeydi ve siyasi politikamızın da temeli bu. Biz bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştirip tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek istiyoruz.
Hı hı. Bunun için de bütünleşik muhalefet
Aynı ifadeleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nden de diğer muhalefet partilerinden de bekliyoruz. Türkiye'nin çözümü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulmaktır. Bunu da yapabilecek enerji ve güce muhalefet e, haizdir. Sadece doğru tercihleri ortaya koyalım. iki bin yirmi üçte düşülmüş olan yanlışa düşmeyelim. Bakın Türkiye beş yıl kaybetti. Bu beş yıl içerisinde Türkiye'de siyasetçiler cezaevinde, gazeteciler cezaevinde. Ve yarın bizlerin de cezaevinde olmayacağımızın bir garantisi yok. Bunun sebebi de iki bin yirmi üçteki doğru tercihin yapılmamasından kaynaklanıyor. Burada mutlaka her siyasi parti kendi e, mensuplarını ve kendi siyasi partisinin geleceğini düşünecek ama bunu düşünürken de memleketin geleceğini düşünmek zorundayız.
Peki.
iki bin yirmi üçteki hatadan Türkiye'yi kurtarmamız lazım. Muhalefette bütünleşik muhalefet ibaresi içerisinde farklılıklarımız bizim zenginliğimiz, Türk milletini de temsil ediyoruz.
Demesi lazım diyorsunuz.
İktidara da talipliyiz. Evet.